Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir ara burayı bir kere daha göstermiştim. Öyle dolmuş, öyle dolmuş ki şuna neredeyse yolla bir olacak. Şu gördüğümüz karşıdaki ağaçların oraya bayağı bir aşağılara iniyorduk. Hatta taş falan atıyorduk. Şimdi ne mümkün. Allah'ım Allah'ım nasıl dolmuş. Ama yağmurda bereket. Aman. Bayağı bir şaşkınlıkla izliyorum şimdi.
Szczotkę taką ostrą do, do, do rąk.
Şimdi şu indiğim yer ta şu ağaçların oraya kadar normal yürüyerek gidilebiliyordu. Hmm, şuna şuna şuna. Maşallah. Yolun kenarı da şurası. Ne kadar az kaldı şuna. Hatta bazı gemilerin geçişlerine bile bazı yerlerde izin yok. Öyle yükselmiş ki köprülere değme şey tehlikesi varmış. O yüzden bazı yerlerde, bazı geçiş yerlerinde yasaklamışlar. O kadar yani. İşte Allah'ım emrini işliyor. Ne olursa başımızla birlikte. Emrine karşı gelemeyiz. Ama şöyle de benim hoşuma gitti. Su bereket. Susuz hayat düşünülmez.
Çoğu gezen insanlar da var. Onlar da biz gibi merak edip geldi kesin. Suyun yükselişini izlemeye gelmişlerdir. Çünkü bayağı bir medyada günlerce söylendi. Çoğu da meraktan geldi ya da ne bileyim, buranın atmosferi de bir ayrı güzel.
Bitte demnächst früher entscheiden, ne? Nicht hier nicht zwanzig Minuten später stehen.